Merhaba, ben DenizCan. Bugünkü ergenlerle ilgili yayınımızda ebeveynlerin endişesini ve kaygısını arttıran, bazen onların korkuya kapılmasına neden olan e, gençlerin depresyonda olup olmamasına dair belirtiler üzerine konuşacağız. Öncelikle yayına başlamadan e, hemen ifade etmek istiyorum ki bu bir bilgilendirme yayınıdır ve sadece ebeveynlere bu konudaki bilgileri aktarmak üzere planlanmıştır. Çocuğunuzun durumu ile ilgili herhangi bir endişeye sahipseniz, çocuğunuzun depresyonda olup olmayacağına dair olan teşhisi yalnız ve yalnızca bu konuda eğitim almış olan yasal meslek sahipleri koyabilir. Öncelikle ergenliği yeniden bir hatırlayarak başlayalım. Ergenlik dönemi, yani gençlik dönemi, e, beyin kimyasallarının, hormonların, vücuttaki fiziki yapının e, değişmesine neden olduğu, değişmeye başladığı ve hayatta da yeni bir döneme, yeni bir bakış açısına e, girildiği, bu çerçevede de kişilik tercihlerinin daha açık ve e, çoğu zaman da e, otorite figürleriyle çatışmalı olarak ifade edildiği bir dönemdir. Ve bütün bunlar aslında gencin sağlıklı e, bir ergenlik dönemi geçirdiğinin işaretidir. Bu dönem içerisinde ergenlerin aileleriyle tartışmaları, karşı çıkmaları, çatışıyor olmaları, bazen kurallara uymamaları, çoğu zaman istenilen şeyleri yapmamaları, dikkatlerindeki dağınıklık, bunlar e, ya da işte sizi duymamaları, hayal aleminde olmaları çoğu zaman e, sağlıklı bir ergenlik dönemini gösterir. Fakat hiç kimseyi rahatsız etmeyen, varlığı ve yokluğu belli olmayan, hiçbir taşkınlığı, hiçbir düzensizliği, hiçbir hatası, hiçbir e, tökezlediği alan, başarısızlığı olmayan çocukların ruhsal sağlıkları ve e, duygu dünyalarında farklı dalgalanmalar, farklı durumlar e, olabilir ve bunları e, görüp fark edip değerlendirmelerden sonra e, müdahale edilerek iyileştirilme çabası çok değerli ve anlamlıdır. Bu dönemde e, bazı travmatik deneyimler gençlerin belirli olaylara daha fazla hassasiyet göstermesine ya da e, daha başlarına gelen tatsızlıklardan e, daha derinden etkilenmelerine neden olabiliyor. Aynı zamanda e, ilk çocukluk döneminde yaşanan travmatik deneyimler, e, işte belki ebeveyn kaybı, yokluğu ya da sağlıklı bir bağlanmanın yaşanmamış olması, yaşanamamış olması ya da yanlış ebeveyn tutumları, e, başka e, yanlış ve hatalı gelişimsel açısın, açıdan sorunlu davranışlar ergenlik döneminde e, bazı m, psikolojik rahatsızlıkların ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Bunu e, bir e, dezavantaj olarak görmek yerine aslında bu tür rahatsızlıkların ergenlik döneminde ortaya çıkması ve fark edilmesi halinde e, bir iyileştirme sürecine girilirse bu gençler yetişkinlik dönemlerinde daha büyük e, sorunlardan ve rahatsızlıklardan korunmuş, hatta çoğu zaman sağlıklı birer yetişkin olarak hayatlarına devam ediyorlar. Ancak ergenlik döneminde e, görülmeyen, fark edilmeyen bu duygusal dalgalanmalar, tabii ki her duygusal dalgalanmaktan bahsetmiyorum. E, bu anlamda yani e, teşhis edilmesi gereken, o yöne doğru giden e, duygusal dalgalanmalar fark edilmediğinde bunlar yetişkinlik döneminde e, çok daha kronikleşmiş, iyileştirilmesi güç ve kalıcı bir kişilik özelliği olarak ortaya çıkabiliyor. Bu anlamda aslında çocuğunuzda biraz sonra sayacak olduğum e, faktörleri, durumları bir arada gözlemliyorsanız aslında e, şanslı ve iyi bir adım atma yolunda e, önünüzün açık olduğundan söz edebiliriz. Şimdi e, aşağı burada e, birkaç tane özellikten bahsetmek istiyorum. E, sekiz maddede anlatmak istiyorum ergenlerin depresyonda olduğunu gösterebilecek olan özellikleri. Bunlardan birincisi, depresyonun her zaman ilk belirtisi sürekli bir yorgunluk hissidir ve bu yorgunluk kronik bir yorgunluğa dönüşmüştür artık. Yani e, çocuğun okuldan eve geldiğindeki yorgunluğu değil, çocuk okulda da hareketsizdir, yorgundur, e, başka bir aktiviteye katılmakta da isteksizdir ve yorgundur. Aa, Evin içerisinde zaten hep yorgundur. Yani sağlıklı bir ergen de evin içerisinde hep yorgundur. Bunu unutmayalım. Ee, ama kendi akranlarıyla, sevdiği aktivitelerle yan yana geldiğinde ve bu böyle kalıcı, bütün yaşama yayılmış, dökülmüş bir yorgunluksa e, biraz endişelenmek gerekir. Aslında burada hiçbir şekilde hiçbir şey yapmaya ilgisinin, isteğinin ve enerjisinin e, yok olma halindeki bir yorgunluktan bahsediyoruz. Yoksa çocuk okulda arkadaşlarıyla ha hi gülüp oynuyor, geliyor işte e, bir aktivitede çok yüksek enerji içerisinde ama sonra eve geldiğinde ölüp bitiyorsa, çok yorgunum diye kalkmıyorsa e, bu, bu değil. Yani sadece evin içerisinde ne yaptığı değil, dışarıda ne olduğuna bakmak ve bütün olarak değerlendirmek gerekiyor bu yorgunluğu. İkinci olarak e, zaten bu yorgunluğun da bir uzantısı ya da bunun uzantısı bir yorgunluk diyebiliriz. İkinci halinde depresyondaki gençler sıklıkla sosyal ilişkilerden kaçınırlar. Bu e, hem aile içerisindeki katılımın düşük olmasını hem de arkadaşlık ilişkilerinden uzak durmasını anlatan bir şeydir. Yoksa ergen genç e, aileyle ilgili aktivitelere katılmaktan pek hoşlanmaz. Eskisi kadar anne ve babayla zaman geçirmek istemez. Bu tarafı da sağlıklı olandır. Bu çocuklar e, depresif belirti gösteriyorsa eğer ki ailesiyle birlikte olmaz, e, arkadaşlarıyla görüşmez ve iletişim kurmaz ve genelde odasında zamanını tek başına uzun saatler boyunca geçirirler. Üçüncü olarak aşırı umutsuzluk ve üzüntü hisleri yoğundur ve bunlar e, günlük hayatta da karışıklığa neden olur. E, işte burada davranışlara da yansır. E, bu aşırı melankolik hal onların e, günlük yaşam pratiklerini sürdürmesi konusunda motivasyonlarını düşürdüğünden dolayı e, hiçbir zaman başlayıp bir işi başlayıp bitirmek konusunda istikrar gösteremezler. Odalarını toplamaya önem vermezler ya da toplayamazlar. Ee, işte çantalarını çok toplama gibi bir e, toplayamazlar ve onunla ilgili bir sorumluluk alamazlar. Okul materyallerini, defterlerini, ders takipleri ve ödev kontrolleri de oldukça zayıftır. Ee, bu hani bir tek odası dağınık, bir tek çantası dağınık ya da dersleriyle ilgilenmiyor diye bu depresyon belirtisi değildir. İkisi de bir arada olsa depresyon belirtisi değildir. Onlar e, bunlara bir bütün olarak önem vermedikleri halde e, Onlar bunlara bir bütün olarak önem vermezler ve böyle aşırı dağınık bir odanın içerisinde hiç rahatsız olmadan günlerce, haftalarca tek başlarına kalabilecek gibilerdir. Yani kalabilirler çok uzun zamanlar o odanın içerisinden hiç çıkmadan orada kalabilirler. Dördüncü olarak aşırı yeme ya da yeme bozukluğu diyebileceğimiz, e, farklı, e, yeme davranışları, işte yediğini çıkarma, e, hiç yememe gibi. E, bunların özellikle yemek konusundaki davranışların altında, e, depresyon aranması çok muhtemeldir. Beşinci olarak, e, belli bir konudaki başarısızlığını ya da, e, yeteneğinin, e, yeterliliğinin az olduğu konulardaki, e, yaklaşımı tamamen kendisine yönelik suçlayıcı düşüncelerden oluşur. Yeteri kadar zeki değilim, ben bunu yapabilecek beceride değilim, ben bunu yapabilecek yeteride, yetenekte değilim gibi yaklaşımlarla, e, o alana girmeyi tamamen reddeder. Çünkü kendisini küçülten düşünceleri onu o alandan uzak tutuyordur. Ve bu genelde başarılması gereken, gelişilmesi gereken, e, bütün yaşam alanlarına yönelik sergilenen bir davranıştır. Altıncı olarak, e, depresif belirtiler arasında sürekli göz teması kurmaktan kaçınmak vardır. Çocuğunuz genç, e, sizinle göz teması kurmuyorsa, söylediğiniz birçok şeye yanıt vermekte gecikiyorsa, bunlar depresyonun belirtileri arasında yer alabilir. E, dikkat etmekte fayda var. Yedinci olarak ergenlik aslında süslenmenin ve kişisel bakımın, böyle tarz giyinmenin, cool, havalı olmanın çok önemli ve değerli görüldüğü bir zamandır. Bu dönemde onun kişisel bakımında bir azalma, kişisel bakımında bir ilgisizlik, isteksizlik, önemsizlik var ise, e, bu da depresyonun bir göstergesi olarak değerlendirilebilir. Ve son olarak sekizinci maddemizde ise konsantre olmada yaşanan zorluk ve dikkatinin çok çabuk dağılması depresyonu gösterir. E, şimdi buraya kadar dinlediğiniz yayında biliyorum ki eğer ki bir ergen ebeveyni ise bunu dinleyen ya da, e, bir ergense bu yayını dinleyen diyelim, bir ya da birden çok belirtiyi kendisinde ya da çocuğunda görmek mümkün. Çünkü bunlar aynı zamanda ergenlik dönemine ait E, normal özellikler olarak da var. Yani, e, işte odayı toplamamak, bazen böyle çok umutsuz, melankolik hissetmek, bazen yorgunluk hissinin çok yükselmesi, e, gibi farklı farklı dönemlerde bir ya da iki belirtinin ortaya çıkması ergenin depresyonda olduğu anlamına gelmez. Çünkü sağlıklı bir ergenlik döneminde bu tür belirtiler belirli zamanlarda ya da yani belirli bir dönem boyunca ortaya çıkabilir, bir ya da ikisi ve geri çekilebilir. O yüzden, e, bir bütün olarak bunlar gözlemleniyorsa, bunlar, e, çoğunlukla arka arkaya birisi kaybolup birisi geliyorsa ve ergende hiçbir böyle canlılık, aktiflik, e, görülmüyorsa, bunlar da, e, ona eşlik ediyorsa, o zaman ergenin, e, depresyonda olduğunu düşünebilirsiniz. Tabii ki yayının ilk başında söylediğim gibi böyle bir, e, fikir oluşturduysa bu sizde, hemen bir klinik psikologla ya da bir psikiyatrla, e, görüşerek bu durumu gerçek uzmanı tarafından değerlendirilmesine, e, ihtiyaç duyabilirsiniz. Ama dediğim gibi işte çocuğunuz bir ara melankoli, ondan sonra böyle, e, normal hayatına devam ediyor ve o sırada işte odası dağınıksa, e, işte melankoli, yani bu, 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 bu şekilde olmuyor. Bu sadece, e, ön bilgilendirme amaçlı özellikleri, e, anlattığım bir yayın ve bu özelliklerin birçoğu varsa ve siz de sezgisel olarak bir tuhaflık olduğunu hissediyorsanız eğer ki, dediğim gibi ya bir klinik psikolog ya da bir, e, psikiyatrla görüşerek, e, bu konuda daha kalıcı ve sağlıklı bir, e, izlenim ve sonuç elde etmeniz mümkündür. Bugün birazcık böyle, e, karamsar bir konu konuştuk, endişeli bir konu konuştuk. Yayını da, e, buna uygun kapatmayalım bence. Yayınımızı umutlu böyle coşkuluya doğru kapatalım. Evde neşesi hiç eksik olmayan ve çoğu zaman dağınıklığı ve sizi dinlemeyen yanıyla sizi kızdıran ergeninizle bir sonraki yayına kadar sağlıklı, neşeli günleriniz olsun efendim. Bir sonraki yayına kadar hoş ve sevgiyle kalın. Unutmayın, yaşam kutlama sanatıdır ve hayatta kutlanacak çok şey var.